Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Barut'un maması bu. Böyle köpek maması. Şimdi onun yanına gideceğiz. Sizlerle birlikte. Şu an kendisi de orada. Kapının arkasında. Hemen şöyle açalım. Güneş çok fazla. Ama gidelim şöyle, zaten orada. Barut. Evet arkadaşlar. Cinsi Rottweiler. Erkek. Otur. Eğitim videoları atacağız. Pati ver Barut. Pati. Aferin. Bu ilk videomuz Barut'la birlikte. Şimdi Barut yat. Şşt, Barut. Otur. Otur. Yat Barut. Yat Barut. Yat. Hayır. Böyle burada mama kabı var. Orada da maması var. Bu yavruluktan beri bizde arkadaşlar. Kanalında bugün kurdum. Biraz şımarık ama yine de bizi çok seviyor. Barut gel. Koş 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 koş. Dediğim gibi arkadaşlar, eğitim videoları çekeceğim genellikle Barut'tan. Ee, böyle onunla böyle vakit geçireceğiz. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Barut buraya bak. Evet. Bay bay.